Ben bir şey fark ettim. 2 yıl önce Türkiye'ye taşındım İsveç'ten. Ve herkes bana soruyor ki sen neden Türkiye'de yaşamayı tercih ettin? İsveç daha güzel diyorlar. Ama ben anlatacağım size. Çünkü İsveç gerçekten çok sıkıcı bir yer. Hiçbir şey olmuyor. Hava da çok soğuk, insanlar çok soğuk, robot gibi yaşıyorsun orada. Genellikle macera çok seviyorum. Yeni kültür görmek istiyorum. Hep dil öğrenmek istiyorum. Türkçe öğrendim bir şekilde. <laughs> Ben Alanya'da yaşıyorum ve hava çok sıcak. Dağlar var, deniz var, her şey var. Ve her zaman bir şey yapabilirsin ya dışarıya çıkarsan eğlenceli bir şey var hep. Şeyde düşündüm, Türk insanlar için İsveç çok ilginç geliyor ama bizim için Türkiye çok ilginç geliyor. Neden? Çünkü her ülkede bilmediğimiz şeyler var. <laughs> Başka bir ülkeye taşınıyorsan ve buna pozitif bir şekilde bakarsan güzel oluyor hep. Öyle işte, bu kadar bence.